No bot durma koş. No bot durma koş. No bot durma koş. Ebelene sobeleme saklambaç, bırak yılanlamayı, düzgünce savaş. Alayına bomba bomba. Alayına bomba bomba.
Merhaba sevgili izleyenler, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bomba gibi bir videoyla daha karşınızdayım. Biliyorsunuz arkadaşlar, Enes Batur DLive'da 125.000 TL'lik yayıncılara bağış yaptı. Ben de sürekli DLive'da yayın yapan bir insan olduğum için arkamda da fonu görüyorsunuz. Brawl Stars yayınları yapıyorum ve içeriklerini üretiyorum YouTube'da. Ve o gün de yayındaydım arkadaşlar. Evet, o gün yayındaydım. Hep beraber birazdan yayında neler yaşadığımızı dlive tekrarından izleyeceğiz arkadaşlar. Şaşkınlık mı deseniz, adrenalin mi deseniz, her şeyi yaşadım arkadaşlar. Duygusallık mı deseniz, hepsi birazdan videoda olacak. Hemen videoya geçmeden önce arkadaşlar sizden ricam olacak. Eğer benim kanalıma da abone olup bildirimlerinizi açarsanız çok mutlu olurum. Ve tabii ki bu videoya da like atarsanız yemede yanında yat olur. Hep beraber o zaman ne yapalım? Dlive tekrarına geçelim. Bakalım neler yaşamışız. Hemen geçiyoruz. Güzel aldım. Süper aldım ama onu, değil mi? Geliyor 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 geliyor. Hadi be kanka. Çeto, Çeto geldi, Çeto. Çeto'yu da kestiler ya. Olmadı abi, geldi demiş. Kim geldi? Kaan, Enes Baba. Hadi be, çok kötü kestiler ya. Hemen bakalım kim? Evet, Murat bizi takip etmiş. Murat, takibin için hoş teşekkür ederiz. Dlive çöktü aga demiş. Enes Uçan selamun aleyküm demiş. Enes sen nerelerdesin? Dikkatli ol demiş. Ah be ya demiş. Vallahi fena kestiler bizi ya. Yemin ediyorum. Evet, Rambo bizi takip etmiş. Rambo aramıza hoş geldin. Evet. Berat bizi takip etmiş. Emirhan Taş'tan bizi takip etmiş. Selamun aleyküm demiş. Bora Özdemir bizi takip etmiş. Bora aramıza hoş geldin. Dlive çöktü demiş. Abi gördüm, gördü ama demiş. Başkasına gitti demiş. Kerem takip etmiş. Sametcan Şahin takip etmiş. Ne oluyor lan? Herkesin yayını GG demiş. Abi bizde şu anda felaket bir şekilde takipçi artıyor. Yaman geldi. Selamun aleyküm. Enes mi geldi lan? Enes Batur mu geldi lan? Yemin et. Enes Batur mu geldi lan? <laughs> Abi Enes Batur mu geldi ya? Böyle bir şey olamaz. Yemin ederim Enes geldi. <laughs> Abi geldi. Vallahi geldi. <laughs> Abi Enes geldi. Böyle bir şey olamaz. Abi bu kadar takip nereden geliyor ya? Yalan abi diyor. Ama şu an 78 kişi bizi takip ediyor. Böyle bir şey olamaz. Enes mi geldi arkadaşlar? Abi Discord'a gelir misin? Abi 94 kişi şu anda. Enes Batur mu geldi? Abi 119 kişi. Enes Batur gelmesi lazım ya. Bakacağım Enes. <laughs> Şu an şoktayım, yemin ederim. <clears throat> 119 kişiyiz baba ya. Odayı da kurdum mu ne yapayım ben anlamadım ya. Kod arkadaşlar, kod yukarıda yazıyor. Gelin odaya. Abi öyle bir şey olamaz ya. Şuraya bak, bir sürü kişi geldi. 127 kişiyiz arkadaşlar. Şu an 127 kişiyiz. İnanamam böyle bir şey ya. Abi 127 kişiyiz şu anda. Abi bu kadar kişi nereden geldi o zaman? Evet, Enes yayını kapatmış arkadaşlar ama bilmiyorum. Abi Enes yayını çöktü demiş. Evet, 129 kişi şu anda. Arkadaşlar takibiniz için teşekkür ederim. Hazır veriyorum. Abi gelmedi, yayını kapattı. Baktım abi ghostlamışlar diyor. Bizi mi ghostlamışlar? Şu anda inanılmaz bir sayıya ulaştık ya. Arkadaşlar 121 kişi şu anda bizi izliyor. Ulan abi klandan çıktım demiş. Neden çıktın? Bu arada takibiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İnanın. Abi ben Enes geldi sandım ya. Yemin ederim. Abi Dlive'da yayınlar çöktü demiş. Rekor demiş. Şu an ben rekor kırıyorum arkadaşlar. İnanın Enes Batur geldi sandım. Yemin ederim. Tek senin yayının o da çok kasıyor demiş. Baba şu anda 121 kişi izliyor bizi ya. Ulan ama olsun. <laughs> Enes Batur gelmiş gibi çok mutlu oldum yani şu anda. AVC'ye gidip geliyorum demiş. Ulan var ya, heyecandan kalbim duracaktı yemin ederim. İnşallah bilmiyorum ya. İnşallah gelir, başka bir şey demiyorum. Evet sevgili izleyenler, dlive tekrarını izledik. Gördüğünüz gibi bendeki şaşkınlıkları gördünüz. Enes Batur geldi sandım. Gerçekten inandım. Çünkü anlık anında 300-400 kişi beni takibe aldı arkadaşlar. Anında 300-400 kişi beni takibe aldı ve ben şoka uğradım. Ne diyeceğimi, ne yapacağımı şaşırdım. Duygusallık, adrenalin, kalp atışlarının hızlanması, her şeyi yaşadım. Enes Batur yayınımıza gelmese bile arkadaşlar, gelmedi zaten ama gelmese bile bu duyguları yaşamak da müthişti.
İyilik meleği Enes Batur'a da buradan kucak dolusu selamlarımızı, saygılarımızı yolluyoruz. Enes Batur, seni çok ama çok seviyorum kardeşim. İnşallah bir gün sen de yayınımıza gelir, bize katılırsın, bizi de mutlu edersin diyorum. Bağış atmasan bile olur kardeşim. Enes Batur Türkiye'nin en büyük YouTuber arkadaşlar. Onu karşınızda görmek sizi heyecanlandırmaz mı? Beni gerçekten çok heyecanlandırır. O anda da onun geldiğini sandım. Gerçekten inandım ve çok heyecanlandım. Ne yapacağımı, ne edeceğimi şaşırdım. Zaten videoda da görüyorsunuz. Biraz da duygusala bağlamışız abi. <laughs> Evet, beni izlediğiniz için, bu videoyu izlediğiniz için size sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Enes Batur da bu videoyu izlerse ona da tekrardan sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Enes Batur, senin ilk videondan beri seni takip ediyorum kardeşim. Bu arada arkadaşlar sakın bunda prim falan algılamayın. Prim değil, yaşadıklarımı size aktarmak istedim bu videoda. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. Biz Brawl Stars videoları çekiyor ve kanalımıza yüklüyoruz ve Brawl Stars yayınları yapıyoruz. Arada PUBG'da kaynatıyoruz. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşürüz.